Sen Trabzonspor Başkanı olsaydın Fenerbahçe'den kimi isterdin abi?
İrfan Can Kahveci.
Üstüne bir miktar para mı yoksa sadece takas mı?
İrfan Can Kahveci isterim. Cengiz Ünder isterim. Birini sağa birini sola koyarım. Üstüne de para alırım. Öyle veririm. O zaman tepki olmaz.
Peki Fenerbahçe?
Ama öyle Miyazak, şu bu falan filan onlar kesmez yani.
Peki Fenerbahçe verebilir mi? Çünkü söylediğini
Verir, niye vermesin ya? Ya bak Fenerbahçe, bir şey diyeceğim sana. Bu çok normal bir şey. 20 milyon euro bonservis verdi Fenerbahçe. Trabzonspor'un da tepki vermemesi lazım bence. Ya niye veriyorsun dememesi lazım yani.
yani Eren'i 5.5'a sattılar abi biliyorsun. Galatasaray Eren Elmalı'yı 5,5 milyon euroya sattı.
Heh, anladın mı? Ama sen şimdi Trabzonspor olarak 5 milyon euro para verdi Fenerbahçe. Levent Mercan'ı verdi, Miyazak'ı verdi. Bu kabul görmez ki. Onu anlatmaya çalışıyorum ya. Ha, bana soracak olursan Avrupa. Mesela bak Arda Turan. Arda Turan Shakhtar. Dün de bunu Yağız Sabuncuoğlu kardeşim yazmış. Onun da emeğine sağlık, çok doğru bir haber. Evet, Shakhtar da istiyor. Yani Arda Turan da istiyor ama bu rakamlara, Trabzon'un istediği rakamlara çıkabilme ihtimali çok düşük görüyorum ben. Hatta imkansız görüyorum. Benim bakış açım öyle. Ha, Shakhtar eski gücünde olsa 15 değil 30 da verir. Şimdi bak burada Sayın Ertuğrul Özkök beni andı. Ertuğrul Doğan Başkanı kendi davasında haklı görürsün.
E tabi abi.
Neden biliyor musun? Neden? Avrupa'dan 15 bandına kadar gelen rakamlar varsa sen Türkiye'den bir takımdan 20-25 isteme hakkına sahipsin. O da senin rakibinse.
Tabii. Büyük.
Var yani şu anda oyuncuya. 12-13'leri gördü oyuncu. Trabzon bunu biraz daha yukarıya çıkartmak istiyor haklı olarak.